Evet, Yiğit Miraç bugün de maç yapıyor. Yusuf Aytaç da orada. Evet bakalım. At bakalım. Oo! Koş topu yakala Yusuf Aytaç. Nereye gidiyorsun Yusuf Aytaç? Hadi koş. Hadi koş, gol yap. Aferin oğluma. Hadi bakalım. Bravo. Şut çekti oğlum. Haydi bakalım. Yiğit Miraç hadi sen de oğlum. Tamam ben çıktım. Hadi ben çıktım. Siz gol atın. Hadi Yiğit Miraç. Aferin sana. Bravo. Efendim anneciğim. Aferin sana, şut çektin. Evet Yusuf Aytaç maç mı oynuyorsun? Yiğit Miraç topunu al oğlum. Evet hadi sen de.
Ben oynayamıyorum.
Evet oynayamıyor musun? Ha, Yiğit'e söylüyorsun.
Ben oynamıyorum.
Evet ama bak ikizin orada, git ona gol at.
Yok.
İstemiyor musun?
İstemiyorum.
Yiğit Miraç koş. İstemiyormuş arkadaşlar. Evet Yiğit Miraç da bana attı. Koş Yiğit Miraç. Bravo hadi. Aferin sana ya. Nereye attın? Aa, gol! Yiğit Miraç. Gol attın anneciğim. Aferin. Bravo. Hadi at. Gönder.